Bu videoyu yapma amacım omzun, kolların ve sırtındaki hareket genişliğini arttırmak, birazcık olsun rahatlatmak ve güçlendirmek. Ağırlıksız yapacağım şu anda. Sadece yer çekimi ile beraber çalışacağız. Ama bunu tekrar sayısını arttırarak veya dumbbell'larla çalışarak da yapabilirsin. Ama ilk başta herkese hitap etmesi açısından ben dumbbell'sız yapacağım boş bir şekilde. Zaten tekrar sayısı artarak ve hareketler üst üste gelerek zaten zorlaşacak bu seri. Ve ilerledikçe de bunun tekrar sayısını fazlalaştırarak ya da dumbbell'larla da yapabilirsin. Evet, birinci egzersize geçiyorum. Tüm egzersizleri ayakta yapacağım zaten. Aynı duruş olacak. Vücudun duruşunu söylüyorum. Dizlerin mikro bükük, çok az kitlemiyorsun dizlerini. Ayakların kalça genişliğinde. Omurgan nötr, karnın içeride, göğüs kafesinde içeri al, omuzlarında geride ve aşağıda. Çenen de içeride bu arada. Çeneyi de hep sürekli söylüyorum zaten. Her egzersizimizde, her hareketinde çenen içeride olacak. Bunu da unutma. Birinci egzersizimizde sadece omuzları kaldırıyorum. Kulaklarıma yaklaştırdım ve yeniden aşağı indirdim. Yaklaştırdım, indirdim 2. 8 tekrar yapacağım. İstersen arttırabilirsin. 4, pardon 3, şimdi 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi önden alıyorum yukarı doğru, arkadan aşağı indirdim 1. Hadi 2, 3, 4, 5. Kollar vücudun yanında. 6, 7 ve 8. Şimdi arkadan yukarı doğru kaldırıp önden indireceğim. Şu yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, vücudunu bozma, 7, çenen de içeride ve son 8. Kolları. Üçüncü egzersizimiz şu şekilde. Yine aynı duruş. Vücudunu hiç bozmuyorsun. Kollarına yere paralel olacak şekilde avuç içlerin aşağıya bakıyor. Şimdi avuç içlerimi çevirdim ve yeniden aşağı indirdim. Yukarı çeviriyorum ve yeniden aşağı çeviriyorum. 3 oldu. 4. Gidebildiği yere kadar gitsin ve sonra geri dön. 5, 6. Vücudunu bozmuyorsun. Kolların yere paralel. 7, 8, 9 ve 10. Şimdi kolumu bozmadan arkaya doğru küçük daire çiziyorum. 1, 2, 3. Kolum hala düz. 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi öne doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Avuçlarım hala yerde. 6, 7, 8. Tamamdır. Şimdi yavaşça aşağıya indirdim. Bu sefer kollarımı öne aldım ama omuzunu öne doğru çok deviye etme. Geriye doğru götürdüm. Omuz başlarım takılı bir şekilde yapacağız bunu. Şimdi nefes aldım. Verirken bir kolun dümdüz yukarı, bir kolun aşağıya gövdemin yanına indirdim. Ve nefes alırken yeniden ortadayım. Nefes verirken yeniden pozisyonumu aldım ve ortadayım. Burada yukarı kalktığında göğüs kafesin kalkmaya çok müsait olacak. Hareketi göğüs kafesinde yapma. Göğüs kafesini aşağıda sadece omzun gidebildiği yere kadar, daha doğrusu kolun gidebildiği yere kadar yukarı gitsin ve yeniden ortaya geldim. Hadi devam edelim. Dediğim gibi vücudunu bozmuyorsun. Nefesinden de yardım istiyorsun. Kollarım hala düz. Kaç oldu saymadım. Son sayıyı yapıyorum. Ortaya geldim. Bu sefer dirseklerimi vücudum yanına aldım. Alt kolum yere paralel olsun. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Görüyorsunuz sanırım. Sadece yana doğru açıyorum. Dirseğim hala gövdemin yanında olabildiğince ve yeniden kapattım. Açtım ve yeniden kapattım. Alt kolum yere paralel. 3, 4, dirseğim 90 derece 5. Bunu unutma. Şimdi bunun üzerinden gideceğiz çünkü. Süper. Süper. Hadi 7. Son bir kez daha. 8. Şimdi kollarımı kaldırdım. İkisi de yere paralel oldu. Dirseğimin 90 derecelik açısını koruyorum ve aşağı gövdemin yanına indirdim ve yeniden kaldırdım. 1. Sadece omuz seviyesine kadar kaldırıyorum. 2. Daha fazlasını istemiyorum. 3. 4 nefes vererek kaldır. 5. 6. 7. 8. Kaldırdım, bekledim. Daha önceki videomda göstermiştim. Bu sefer avuç içim karşıya baktı. Hala dirseğim 90 derece ve aşağı indirdim, yere paralel. Fazla değil. Yeniden yukarı kaldırdım, indirdim. 3. 4 vücudunu bozma, çene içeride. 5.
6, 7, 8, 9, 10. Bir tane daha yap. Şimdi yukarı doğru ellerimi birleştirdim. Şu şekilde biraz daha geriye gittim ve yeniden eski pozisyonuma geldim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Bir tane de yedek yaptık ve aşağıya indirdim. Omuzlarımı yeniden rahatlatıyorum. Bu seriyi 3 tekrar yapmanı istiyorum. Kolların ve omuzların çok zayıfsa, hiç omuz çalışmamışsan 6 tekrardan başla ve sonra zaten göreceksin ilerlediğini ve güçlendiğini. Tekrar sayısını ona göre, kendi kondisyonuna göre arttırırsın. Kolay gelsin.